Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün AliExpress nedir, nasıl alışveriş yapılır bunu size anlatacağım. Öncelikle hemen başlayalım. Şimdi şu sol üst taraftan, şu taraftan gördüğünüz üzere giriş yap ve kayıt ol seçenekleri olacak. Buradan Facebook, Google, Gmail hesabınızla kayıt olabilirsiniz. Şu an ben burayı kapatacağım. Benim ismim ve adresim yazdığı için. Buradan kayıt olduktan sonra e, bu ana menüye geliyorsunuz mobil üzerinden. Bu mobil üzerinden geldikten sonra hesabım kısmına geliyorsunuz. Hesabım kısmına gelmeden önce yapmanız gerekenler ayarlar seçeneği var. Mesela bu ayarlar seçeneğinden siparişimi şuraya gönder tıklayıp buradan Türkiye'yi seçin, yoksa bazı ürünler gelmiyor. Bu size zaten bildiriyor hani gelmiyor diye. Buradan dil olarak Türkçeyi ve para birimini seçebilirsiniz. Para birimi dolar, Türkçe, Türk, Türk lirası da var. Ben doları tercih ettiğim için dolar kullanıyorum. AliExpress nedir bir, bir kere onu göstereyim. Şimdi buradan hesabım kısmına tıkladığınızda bu sayfa önünüze gelecek. Buradaki seçenekler nelerdir? Mesajlarım var. Satıcılar size mesaj gönderiyor. Yani göndermeden önce bayramsa mesela onu bildiriyor. Bayram diyor. Size üç gün sonra mesela dört gün sonra kargonuz yola çıkacak diyor. Ya da sizi tercihinize teşekkür ettiniz gibi, ederiz gibi mesajlar gönderiyorlar. Şimdi burada nasıl hmm, neler söylemek istiyor onu gösterelim. Şimdi bir ürünü aldınız, satın aldınız. Sonra ne olacak? Şimdi öncelikle ürününüz onay bekletme ödeme kısmına geliyor. Siz burada bir korkunuz olmasın. Ödemeyi yapmışsınızdır. Ondan sonra AliExpress bunu onayladıktan sonra sevkiyat bekleyen siparişlere geliyor. Sevkiyat bekleyen siparişlere geldikten sonra burada satıcının ürünü kargolanması bekleniyor. Satıcı ürünü kargoladıktan bekledikten sonra onay bekleyen ürünlere geliyor ve bu ondan sonra size beklemek kalıyor. Şimdi onay bekleyen ürünlere gelince ne oluyor? Şimdi mesela ben burada bir ürün aldım. Burada gördüğünüz gibi şarj adaptörü üç dolardı. Jetonla kupon aldım. Oradan da bir dolara geldi. Onu da göstereceğim şimdi jetonla nasıl kupon alınır. Buradan takip ve e, alınan sipariş onaylı gibi iki tane seçenek var. Alınan sipariş onaylı demiyorsunuz. Alınan sipariş onaylıyı sadece ürün geldikten sonra testini yapıyorsunuz. Onayını yapıyorsunuz. Bir sorun yoksa onaylı. Yoksa hani e, onayladıktan sonra bir sorun varsa bildirirseniz onun ne satıcının yapacağı bir şey vardır ne de AliExpress'in yapacağı bir şey vardır. Ürün öyle bozuk kaldığıyla paranız da geçer satıcıya. Böyle de eliniz, ürün elinizde bozuk kalmasıyla birlikte siz de üründen bir şey bekleyemezsiniz yani bozuk olduğu için. Ondan sonra burada takibe tıkladığınızda taşıyıcı kısmından bu üst tarafta sevk edilen yer var. Kapatacağım ben buraya, benim adres bilgilerim var. Alt tarafta taşıyıcı Aliexpress Standard Shipping kargo şirketi var. Ee, takip numarası ve takip gönderim zamanı ve burada kargo durumunu gösteriyor. Ondan sonra e, ürünlerinizi nasıl, nereden takip edebilirsiniz onu da söyleyeceğim şimdi. Mesela şimdi iki tane şey var. Ee, bir sürü kargo şirketleri var. Ben bir kere öncelikle onu göstereceğim. Şimdi kargo şirketlerinden burada yazan mesela Çin Post Ordinary Small Packet Plus yazmış. Bu bir kargo, takipsiz kargodur. Seller Shipping Method, dört P X Singapore Post, Malezya Postası. Bunlar hep takipsiz kargodur. PostNL ve Çin Post Registered Airmail takipli kargolardır. PostNL zaten özel bir şirkettir ve en hızlı gelen kargolardan biridir. Ardından da takip olarak Çin Post Airmail gelir. Şimdi takipli takipsiz olayı nedir? Takipsiz olayını Türkiye'ye girdiğini takip edemezsiniz. Track on yedi diye bir site var. Onu göstereceğim biraz sonra nereden göreceğinizi. Ya da Google'a da yazabilirsiniz. Buradan sadece Çin'den çıkışını Türkiye'ye gelene kadar görürsünüz. Ama e, takipli kargoları P T T'nin sitesine girip normal bir kargo vermiş gibi nerede ne yapıyor şu an kargo, hani şubeye gelmiş mi ya, ya da bulunduğumuz şehre gelmiş mi, bunun her şeyi görebiliyoruz. Bu açıdan güzel ve daha kısa bir sürede geliyor. Şimdi e, dedim hani kargo şirketlerini söylediğim gibi. Arkadaşlar Aliexpress standart shipping yöntemini söylemeyi unutmuşum. Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Aliexpress standart shipping normalde takipli kargodur. Ancak direkt takip numarasından P T T'nin sitesine girip bakamazsınız. Nasıl bakacağınızı hemen göstermek istiyorum. Burada bir tanesi benim Aliexpress Standart Shipping'de gelmiş gördüğünüz gibi. Buradaki takip numarasını kopyalayıp üstüne tıkladığınızda global nokta cainiao nokta com, bu sitenin linkini aşağı koyacağım zaten. Buraya yapıştırıp track dediğinizde sol tarafta P T T altında da bir kod çıkacak. Bu kod sayesinde P T T'nin sitesine girip bakabilirsiniz. Bunu da söylemeyi unutmuştum. Onun dışında şu an ha bir de şeyi söylemek istiyorum. Şimdi burada genellikle bazen de takipli kargo, yani Çin Post Airmail yazdığını görüyorsunuz. Ee, ama ürün zaten bir dolar iki dolarlık bir ürünse bunu satıcı da göndermiyor. Hani takipli kargo demek yani biraz da ücreti olduğu için satıcı da göndermiyor. Ee, O yüzden hani iki dolar iyi takibi alayım, daha kısa sürede gelsin takip edeyim gibi duruma kapılmayın. Ben de ilk aldığımda öyle aldım ama hepsi takipsiz geldi. Yani bir tanesi takipli geldi. Ürünlerden beş dolar altına kadar genellikle takipsiz gelir kargo olarak. Bazen takipli gelir. Yani beş dolar üstüne takipli gönderirler. Hani on dolar takip, ürün alıyorsun, takipsiz gönderiyorlar. İşte bu zamanlar hani takipli kargo yazıp takipsiz gönderiyorsa buna dispute açabiliriz. Böyle paramızı geri alabiliriz. Yani bu olmuyor mu? Olmaması gereken bir şey. O dispute açmayı da size göstereceğim diğer videolarımda. Ee, şimdi nereden takip edebileceğinizi göstereyim. Dediğim gibi takipli kargoyu, e, P T T'nin sitesinden takip edebilirsiniz. Evet, buradan takip kısmına tıkladığınızda geldiğinizde burada Open on yedi Track demiş. O siteden girip takip edebilirsiniz. Ben genellikle bakmıyorum takipsiz ürünlere, zaten geliyor elinin sonunda. Burada üstüne tıkladığınızda burada bir hatırlatma zamanı var. Bu zaman nedir diyeceksiniz. Şimdi bu zaman, e, satıcının size verdiği, sizin elinize ulaşabileceği gün sayısı diyebilirim. Yani altmış gün veriyor. Genellikle bazen otuz günde geliyor, yirmi günde de gelen oluyor. Ama genellikle adam şeyse altmış gün veriyorlar. Eğer kendilerine güveniyorlarsa bazen kırk gün olan, olarak da veriyorlar. Zaten yorumlar kısmından görebilirsiniz. Hani millet al-, alanı daha çok yani tercih ederseniz daha iyi olur. Yani ne kadar çok o kadar iyi. Şimdi mesela satıcının şeyini, mesela mağaza bilgisi, en aşağı indiğinizde mağaza bilgisi var. Ne demiş burada? doksan sekiz nokta iki mağazada. Çok iyi bir bence bir skor. Yani doksan sekiz doksan dokuz olması çok iyi. Sakın doksan beş lira falan yönelmeyin. Mesela Türkiye'den de üç kişi almış. Hızlı kargo kaliteli ürün demiş adam. Sevgili te-, teşekkür ederim iyi satıcı demiş. Buradan hani daha çok üç kişi almış, daha çok alan olabilir başka ürünlerde. Buradan kaç günde geldiğini zaten görürsünüz. Size de tahmin o günde gelir. Bugüne yani altmış günü geçebilir bazen. Ürünler doksan günde gelen de ol-, oluyor. Geçti mi? E, Open Dispute açıp süreyi uzatıyorsunuz. Bir on beş yirmi gün daha. O süre içinde de gelmezse dispute açıp paranızı geri alıyorsunuz. Ondan sonra ürün gelirse tabi parayı yatırmak size kalmış ama PayPal hesabımız olmadığı için zor biraz. Oradakiler PayPal kullanıyor. Onun dışında dediğim gibi buradan takip edebilirsiniz. Şimdi jeton olayına gelelim. Evet, buradan tıkladığınızda jeton. Buradan buna tıkladığınızda her gün jeton veriyor size. Bir olur. Mesela bir üstüne tıklayalım. Ha, gelmiyor. Kazanılan jetonlar. Önce bak artı elli kuponu değiştirildi mesela. Ondan dolayı böyle geliyor. Hani her gün bir ile başlıyorsun, beş veriyorlar falan. En son on altı jeton veriyorlar günlük. Bu her gün öyle devam ediyor. O jetonlarla buradan oyun oynayabilirsiniz. Ben genellikle oyun oynamıyorum ama.
Size kalmış tabii bir şey. Onun dışında buradan mağaza kuponu ürünler kısmından var. Burada gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır bir sent ödüyorsunuz. Yani üç kuruş ödüyorsunuz T L olarak. Hani buradan şey yapabilirsiniz, takas edip alabilirsiniz. Ama genellikle bunları gördüğünüz gibi dolduruyorlar. Bulamazsınız, çok zor. Buradaki de ürünleri gördüğünüz gibi otuz dolar ödeyeceksiniz. Bir de onu ödemeniz gerekiyor. Tabi o da size kalmış. Oradakiler genellikle öyle olmuş oluyor. Şimdi buradan mağaza ben kuponu kullanıyorum genellikle. Ne işe yarar dersiniz. Buradan tüm kategorilere tıklayıp buradan kategorileri görebilirsiniz. Bilgisayar demiş. Ee, elektronik eşyalar, aksesuar, kamera, telefon, hoparlör, kulaklık, ayakkabı gibi bir sürü seçenekler var. Buradan tıklayıp mesela şu an kalmamış. Evet. Mesela buradan satıcıya tıkladınız. Böyle üstüne tıklayın bakın. Mesela bak burada ne diyor? bir sıfır bir, bir dolar ve üstüne bir dolarlık indirim yapıyor. Yani bir sıfır birlik bir şey bulun. bir dolar indirim veriyor size, kupon veriyor. Böyle sadece sıfır nokta bir sente gelmiş oluyor. Ama satıcılar genellikle hani üç dolar şey veriyor. Mesela burada bir dolar şey veriyor ama genellikle mağazalarda öyle bir şey olmuyor. Genellikle her zaman beş dolara çıkartıyorlar. Normal fiyatı neyse daha da üstüne çıkartıyorlar. Tabi bazen de çok iyi fırsatlar oluyor. Ee, adam beş liralık kulaklık var. bir dolarlı şey veriyor. Sana geliyor bir buçuk liraya. Böyle şeyleri takip edin buradan. Bakın böylece görürsünüz. Önemli olan buradaki bu şey yani miktar altı dolar üstüne üç dolar veriyor. Hani üç sıfır bile vermiyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında satın alma işlemini de göstereyim. Hangi kartlar geçiyor. Mesela buradan uygun hepsini dediğinizde hepsini seçer. Sonra bunu, bunu seçtiğinizde bir tanesini seçer. Ben buradan bunu çıkartırım. Satın almak bunu. Burada üst tarafta sevkiyat adresi var. Ee, buradan ödeme şekillerine gelip kredi kartı bilgilerinizi yazacaksınız. Ben şu an değiştirebilirim bu, hani şu an her zaman yaptığım gibi. Eğer mesela bir tanesine girdiniz, burada böyle çıktı. Onu sonra değiştirmek için buradan yeni kredi kartı, hesap kartı diyebilirsiniz. Hangi kartlar geçiyor? Visa, Mastercard, Maestro kartlar geçiyor. İninal kart geçiyor. Enpara kart geçiyor. PayPal geçiyordu. Türkiye'de şu an kaldırıldı. Bunlar geçiyor. Satın alırken de burada bir mesajınız varsa istediğiniz, mesela daha çok daha havalı poşete sararım diyebilirsiniz. Zaten onu satıcılar sarıyor yani. Onlar da kırılmaması için özen gösteriyorlar. Ya da tripod mesela renk seçeneği yok, ben kırmızı istiyorum deyip oraya bildirebilirsiniz. Buradan mağaza kuponunuz varsa mağaza kuponunuz zaten otomatik olarak geliyor. Birçok varsa onu seçiyorsunuz ya da AliExpress kuponunuz varsa seçip şimdi öde dediğinizde, ee, eğer sonunda tik işareti gülen yüz gelirse işleminiz onaylanmış demektir.
Şöyle bir bakayım, başka anlatmayacağım, anlatabileceğim bir şey kaldı mı? Buradan en üstte en alta gittiğinizde tamamlanan siparişler kısmına gelip bütün siparişlerinizi görebilirsiniz. Kupon, aldığınız kuponları buradan görebilirsiniz. Satıcı kuponu. Onun dışında benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. Eğer istiyorsanız Open Dispute açmayı da e, yorumlara yazabilirsiniz. Zaten e, bir daha video çekeceğim onun hakkında da. İzlediğim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.